Bazen şunu yapardım ben daha genç yaşlarımda. Böyle kendimden çok üst düzeyde birisiyle bir görüşmeye oturduğumda, bu mülakat olur, başka bir şey olur ama benden daha üst düzey ve bana hayrı, faydası dokunacak birisiyle oturduğumda onu konuştururdum. Aslında onun beni konuşup tanıması ve bana şans vermesi gerekir ya.
Hı hı.
Bir süre önce ben kendimi anlatma çabasındaydım. 20'li yaşlarda ben şöyleyim, ben böyleyim. 30'larıma doğru şunu fark ettim. Baba sen ne anlatırsan anlat. O adam seni severse verecek, sevmezse vermeyecek.
Aynen.
30 yaşımdan sonra şunu fark ettim. Bırak o konuşsun. İş görüşmesine mi gittim? Otur masaya mı oturdum? Hemen şey böyle onu konuşturacak bir top atarım. Ya derim, Türkiye'deki bu sistemi siz getirmiştiniz değil mi derim. Yani onun tepkilerine bakarım ve konuşkansa veririm, o konuşur konuşur. %90 onu konuşturmaya başladım. O kendi konuştukça daha mutlu olmaya başladı ve daha iyi iletişim kurduğumu fark ettim. Yani bu bir taktik olabilir mi? İyi bir taktik.
Çok güzel bir yaklaşım aslında, çok da doğru.
Hı hı.
Yani yine performans olmaktan çıkartıp karşı tarafla sohbete giriyorsun. Ve bu sohbet esnasında da kişi dinlenildiğini hissettiği için sana daha fazla değer vermeye başlıyor. Hatta şöyle bir şey vardır, yani ilişkilerde de bu böyledir. Genelde kadın erkek ilişkilerinde de bu şekildedir. İnsanlar hep böyle kaliteli görünmek ister.
Evet.
Daha böyle güçlü görünmek ister. Ama bilmezler ki kaliteli görünmek istiyorsan yanındaki kişinin kendisini kaliteli hissetmesi lazım.
Hı hı.
Yanındaki kişi kendini kaliteli hissederse sen varken o zaman senin kaliteli bir insan olduğunu anlıyor.
Hı hı.
Kendi kalitenden bahsetmene gerek yok. Yanındaki insanlara o lüksün varsa lüksünü sunabilirsin. Ya da konforun varsa ya da rahatlığın varsa onu sunabilirsin.
Hı hı.
Kısacası kendini nasıl göstermek istiyorsan yanındakilere onu sun söylemek yerine. Ama bizde daha çok söylem oluyor.